Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Manager çekeceğiz ama bir çekemedim. Ana bir çekemedim ya. Talisca da gelmiyor. Elazığ Spor'la yapılacak hazırlık maçına hazır. Abi bizim forvet arkası bulmamız lazım ya. Talisca olmadı ya. Uf. Ve Beşiktaş Elazığ Spor hazırlık maçı Vodafone Arena'da başlıyor. Ricardo Quaresma. Olmaz ki. Olmaz olmaz. Talisca'yı almak istiyorum ama Bırak'ı görüşüyormuş. Ya sen Beşiktaş'a niye vermiyorsun ki? Topu kaybettiler ve Fabre. Augusto Fabre. İkinci yarıda Deniz Boyko'yu geçirelim. Boyko da geldi. Lan ya. Gökhan ve Quaresma bir sıfır. bir sıfır. Chiadi Fabre. Augusto Fabre. Ve Boyko'yu geçirelim. Boyko, Boyko, Boyko. Bir kabul etmediler Talisca'yı ya. Gomez'e de yaptım. Sosa'ya da yaptım. Ama vermiyorlar. Niye? Bir şey de yok. Ve Tolgay olmadı. Tolgay Arslan vurdu ama olmadı. Bir de UEFA Avrupa Ligi'ne katıldık. Forvet arkası lazım. Ryan Babel. Olmadı. Ta Taçes'te vurdu. Lomp. Lop kimse artık. Kaleci kendini Neuer zannetti. Evet, maç bitiyor ve maç bitti. Maçın adamı Alparslan Öztürk. Allah'ım inşallah kabul etmez. Ya of. Ya Anderson Talisca gelir. Almışlar ya. Bertaraf etmişler bir de adamı ya. Yemin ederim bak, bertaraf etmişler adamı, bertaraf. Ana. Gel adam teklifler reddedildi. Çünkü adam Sporting'de bu Talisca'nın takımda mutlu olduğunu ve transferi de olmak istemediğini belirtti. Yok hiç. Biz de memnun değildi değil mi? Biz de memnun değildi. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Lens'e de teklif yaptım. Bu arada yine maçımız var. Maçımız var yine. Kayserispor'la bu sefer. Abi ben nereden bulayım şimdi forvet arkasını ya? Kim yok? Bilmiyorum, unuttum ya. Bütün futbolcuların ismini şu an Talisca'nın yüzünden unuttum. Braga'ya gitmiş. Abi sen sen Braga'da ne işin var ha? Ne işin var? İşte sinirlendiğim şey şu. Allah Allah. Oh. Parayı da az vermişlerdir kesin. Cenk. Cenk gidiyor. Ali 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 Hamada. Uf ya uf ya. Şu an bizim almamız lazımdı. Vallahi yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Yemin ederim bu nasıl bir şeydir arkadaş ya. Traore, Traore. Tosic faul yaptı. Tosic görme, kart mart görme, görme. Oh be, sarı gördü iki. Duško Tosic. Lan ya. Abi. Adam Beşiktaş'a emek veriyor, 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 gidiyor. Biz almak istiyoruz bonservisini. Ama kendisi gelecek ama. İşte forvet arka bul, forvet arkası bulmamız lazım. Jeremy Lens de bilmiyorum ki forvet arkası mı değil mi, gönderdik. Şey, kim var ki başka forvet arkası? Ee, İlk yarı bitti zaten. Devam ediyoruz. Lan ya, lan ya. Wellington. Faul yapmayın ya, faul yapmayın. Sarı. Cenk, Tolgay. Babel niye vuruyorsun ya? Sanki beş dört üç sıfır yeniyoruz da kaleye çakıyor ya. Ee, sarı hakem. Hakem sarı. Quaresma. Quaresma açtı. Cenk. Bir vuramıyor şu topa ya. Cenk ya. İki tane şey lazım. Forvetle forvet arkası. Evet, sıfır sıfır bitti.
Jermaine Lens şartları görüşecek. Teklifi onayla bakalım. Bizim forvete ihtiyacımız vardı ya. İki maçta şey yapacak yani oynayacak. Oynayacak. Adam oynayacak. Şimdi yalan yok. Da işte nerede oynayacak? Hmm. Ya benim kızdığım şey sinirlenmeyeyim diyorum, kırmayayım diyorum, dökmeyeyim diyorum. Ama nafile. Jermaine Lens de Beşiktaş oldu da al. Jermaine Lens hiç forvet oynar mı? Lens forvetmiş. Tam Lens forvet oynatalım. Ama dur ya, şu hazırlık maçında bir oynatalım.
Sami sor.
Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Birisi beni çağırdı. Of.
Güzeldi, güzeldi.
Haydi haydi ya. Zaman gidiyor. Hadi ya. Uf. Bir maç yapacağız, onu da şey yapıyorum. Ama maç yapmayız ki. Hızlı giderse yaparız. Hızlı gitmezse yapamayacağız herhalde. Başakşehir'le. Başakşehir. Manuel Adebayor. Oh, Adam Visca. Adam Visca. Adam Visca. Evet başladı. Maç başladı. Atatürk'te. Evet. Orta Quaresma bir sıfır. Dakika dokuz gol. Ricardo Quaresma. Tolgay Lens. Tolgay vurma Tolgay. Yapma şunları Tolgay ya lütfen. Napo Napoleone Favre. Napoleone Favre. Napoleone yine gidiyor. Marcelo geç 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 buralara kaptan. Hmm, sarı yani. Aynen sarılık bir pozisyondu. Ben de şüphe etmiyorum bundan. Oyuncu değişikliği yapıyorlar ya. Ben ne siz... Ya, ya Quaresma yaptılar ya. Quaresma gider hakeme itiraz eder şimdi sinirlenir. Sarı gördü. Bizim bizim oyuncular da sarı görmeden duramıyor. Ricardo Quaresma. Lens, Lens ilk golünü atıyor. Jermaine Lens.
Çabuk başla, çabuk başla. Video bitecek, video bitecek, video bitecek. Bak hemen öyle de buyur. Çabuk bit ya, çabuk bit. Quaresma açtı. Ve Lens. Lens. dört yaptı Lens. Ve bitecek video. Ay ve bir dakika, bir dakika. Bitiyor, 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 bitiyor ve bitecek. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bunu size skorunu yazarım.